Okçuluk 15.000 yıl kadar bir süredir insanlık tarihinin bir parçası. Osmanlı kurulduğundan beri okçuluk Osmanlı'nın kültüründe var. Daha önceye gidersek Türkler Türk adıyla tarih sahnesi çıktığından beri okçuluk var. Dolayısıyla ihtiyaçlar doğrultusunda ok ve yayın klasik kullanımına destek verici mahiyette birçok aksesuar gelişmiştir. Bunlardan en önemlisi zihkir denilen ve kirişi çeken parmağa takılan okçu yüzüğüdür. Bu değişik adlar alır. Bu kirişin tutulup çekilmesinde kullanılır ve Osmanlılar kirişin tutulmasına mandal derlerdi ve bu şekilde bir mandal yaparlardı. Mandal kullanan ve okçu yüzüğü kullanan değişik kültürlerde değişik mandallara rastlanıyor. Mesela Moğolların hem Osmanlılardaki gibi hem böyle bir mandalı vardır. Korelilerin böyle bir mandalı vardır. Mançu, Japon ve Çinlilerin böyle bir mandalı vardır. Sasanilerin böyle bir mandalı vardır. Yani baş parmağın kirişi çeken asıl parmak olduğu ve elin diğer parmaklarının bu tutuşu kuvvetlendirdiği atış teknikleri Asya ve Orta Doğu uluslarının pek çoğu tarafından kullanılmıştır. Osmanlı'nın bu atış tekniği için baş parmağa böyle bir yüzük takılması gerekiyordu ve takarlardı. Komşu devletler de takarlardı. Mugallar, Memluklar, Safaviler. Dolayısıyla çok süslü, askeri elite hediye olarak hazırlanmış ve bugün müze koleksiyonlarında görülebilecek zihkirler vardır. Bir diğer aksesuar veyahut ok ve yayın kullanım amacına göre geliştirilmiş bir diğer alet, Türk okçuluğunda kullanılan siper denilen bu alettir. Siper, yay tutan elin bileğine takılır ve amacı okları kabza gerisine çekebilmektir. Çünkü normalde oku çekebildiğiniz maksimum uzunluk okun uzunluğudur. Oku daha fazla çekemezsiniz. Halbuki bunu bileğinize taktığınız takdirde bakın okun kabza gerisine çekilmesi mümkün olur. Bu menzil atışlarında kullanılmıştır. Daha kısa okun daha uzun mesafeye uçacağından yola çıkarak normalden daha kısa oklar, okçunun çekiş mesafesinden daha kısa oklar bu alet kullanılarak kabzanın gerisine kadar oku çekmek suretiyle atılmıştır. Böylece kısa ok daha uzun mesafeye gideceğinden menzil kazanılmış olur.
Sportif bir disiplin olan menzil okçuluğunda kullanıldığını biliyoruz. 17. yüzyıldan sonra Osmanlı kullanmıştır ama Memluk risalelerinden bir tanesinde illüstrasyon olarak vardır. Dolayısıyla bunun Türk dünyasında Osmanlılardan önce kullanıldığı, hatta büyük olasılıkla savaş amacıyla da kullanıldığı düşünülebilir. Bu aletle siper kullanılarak savaş uçlarının birçoğu atılamaz. Ama zırh delici uçları atmak bununla mümkündür. Dolayısıyla bunun normalden daha uzun menzilli atış yapmayı mümkün kıldığını bildiğimiz için tahmin ediyoruz ki askeri amaçla da kullanılmış olabilir. Bu zırh delici uçlar takılmış oklar atmak suretiyle.